Bugün Kanada'daki evlerin garipliklerinden bahsedeceğiz. Bakın bu giysi dolabı, kapağını kapattım ve kendisi bir oda kapısı oldu. Neden bilmiyorum. Perde arıyoruz. Yok. Sadece panjur var her yerde. Bu perdenin ardında biz ne görmeye alışığız? Bir kalorifer peteği görüyorsunuz. Öyle bir şey yok. Peki bu ev nereden ısınıyor? İşte buradan ısınıyor. İnanmazsınız. Isıtıyor da yani kendisi. Burada da bir sebile arıyoruz ya da damacana. Bakın hiçbir yerde yok. Peki biz nereden su içiyoruz? Buradan. İnanmazsınız, tadı da güzel aslında yani bayağı. Bu gerçekten çalışıyor arkadaşlar. Nereden biliyorsun diye sormayın. Üzücü bir hikaye ama gerçekten çalışıyor. Burada da hep beraber çamaşır makinesi arıyoruz ama yok. Binanın ortak bir tane çamaşır ve kurutma makinesi var. Kıyafetlerimi dışarıya çıkarıyorum. Ekstra bonus, hırsızlara özel bonus. Bakın çelik kapı yok. Bu kapıda.